Selamlar arkadaşlar. Bugün size yeni taktiğimi anlatacağım. Maalesef momentum yüzünden çok fazla taktik deniyorum ve çok fazla da farklı takım oluşturdum burada. Farklı kolektif güçlerde. Çünkü üç maç yensem üç maç kaybediyorum bu takımla. Çok fazla momentum oluyor. Takım güçlü olduğu için bu yüzden takım değiştiriyorum ben de. Sizde de aynı sorun oluyorsa momentum sorunu deneyebilirsiniz. Neden bu taktiğe geçtim? Çünkü defansif yönü ve ofansif yönü aynı anda kuvvetli bir taktik. Hem kanatlardan hem ortadan gelebiliyorsunuz. Sol bek yok. Onun yerine üç tane stoper var. Ve Saliba da hızlı bir futbolcu olduğu için onu koydum buraya. Beckenbauer'ı çıkartamadım hala bedava olanı. Siz çıkartabildiniz mi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. yirmi beş tane falan açtım galiba ama çıkmadı. Haftaya kaldı. Yani Konami beleş oyuncuyu bile vermiyor. Çok cimri. Bireysel talimatımız defansif talimatı. Onu defansif orta sahaya veriyorum. Vieira'ya. Eğer siz üç stoper yerine bir sağ bek bir sol bek oynamak istiyorsanız sağ bek ya da sol bek'e de verebilirsiniz. Defansta açık vermemek adına. Çakılı kalmayı forvetlerden bir tanesine veriyorum. Çünkü kontrol hedefim biri orta sahada Messi'de. O orada kaldığı zaman top dağıtması daha kolay oluyor. Hem kanattan hem ileriye. Rummenigge zaten hızlı bir oyuncu olduğu için sıkıntı olmuyor. Yani atağa çıkabiliyor. Diğer kontrol hedefte, diğer forvette. Bu taktik hem size orta sahanın kontrolünü veriyor, hem de kanatları kullanabiliyorsunuz sıkıştığınız zamanlarda. Yani beklerin ileri çıkmasına gerek kalmıyor. Sağ kanat ve sol kanata top dağıtıp onları da kullanıp daha etkili bir hücum yapabiliyorsunuz. Özellikle rakibiniz üç stoper oynuyorsa ya da iki bek iki stoper şeklinde oynuyorsa daha kolay açık bulabiliyorsunuz. Bol gol attıran bir taktik oluyor yani. Bu taktiği oynuyorsanız bir yedek kanat oyuncularınız olması lazım. Çünkü kanat oyuncuları yoruluyor. Bu yüzden yedek kanat oyuncuları gerekiyor bu taktik için. Taktik aslında basit olarak bu kadar. Yani sürekli taktik deniyorum ben. Çünkü oyunun momentumu çok fazla olmaya başladı. Kolektif güçten olabilir. O yüzden farklı farklı taktikler denemek işe yarıyor. Yüksek kolektif güçlü bir rakibi çok kolay yenerken düşük bir rakibi yenmesi çok çok zor oluyor. Belki on beş on yirmi tane şut atıyorum ama bir işe yaramıyor yani. Ama bu sene çok fazla momentum var. Sadece bende mi böyle bilmiyorum. Sizde de öyleyse yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer denerseniz nasıl bir sonuç aldığınızı da yorumlarda yazabilirsiniz. Taktik kısaca bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.